Selam dostlar, ben Kerem. Bugün sizlerle birlikte ekrandan da anlaşıldığı üzerine Murder Mystery oynayacağız. Kanalın ilk Murder Mystery'si. Ama bana şu bıçaklardan dolayı ne olur bir şey demeyin. Bu arada ben ne olduğumu görmedim. Neyse hadi başlayalım. Aa, burada doğmuşuz. Güzel. Bakalım ne olmuşuz. Gün geçmiyor ki bir günde masum olmayalım. Düt, düt. Aa, başladı katil. Beyaz bıçaklı mı bir şey bıçaklı işte. Ay ben böyle anam. Lan bu şerif nerede? Az önce şerifi gördüm ama çok süper göremedim. Şerif maşallah yargıyı dağıttı. Düt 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 düt. Düt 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 düt. Düt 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 düt. Benim tipim çok güzel. Vay arkadaş. Hasan'ı çağırmadım bu arada. Çocuk geldi. Ulan çocuk var ya, ikimizin sevdiğimiz oyunları bir giriyor bir daha da çıkmıyor. Ben çıkana dek tabi. Gözünü sevdiğimin katil oğlu. Katil. Katil ne olur bana bulaşma. Ben... Bak. Ben burada oturan bir garibanım. Ben sadece burada oturan bir gariban çocuğum. Ne olur bana bir şey yapma. İyi ki gariban çocuklara bir şey yapmayın dedik ya. Bunun da bir şey yapası tuttu. Görmedi. Lan deşmiş bildiğin herkesi. Hasan. Ulan.
Malımış meğer. Salak mısın oğlum? Neden beni vuruyorsun? Sor yazıyor. Ben de Hasan da çikolatalı süt aldı. Normalde o da oturmaya para biriktirecekti. Çocuk gitti yanlışlıkla elini kaydırdı. Şey. Buradan çıkmayacağım. Dur bakayım Hasan girebilecek. Ne oldu dedim, ben korktum. Yüzüne vurduğumun çocuğu. Bana hatırlatın. Ben ilk önce onu geberteceğim. Şu adam da mı YouTuber ne? Mansion. Başlıyoruz. Abi adam geldi, o değil de mal gibi beni vurunca ufak bir sinir krizi geçirdim. Şimdi kimse bana yaklaşmasın. <laughs> Yaklaşanı var ya gebertirim. Aha. Kankito. Ya gider ilk önce niye beni vurur? Ben neden? Helal lan Ertuğrul. Sana 1000 lira vereceğim. Helal lan. Vallahi o değil de sanki çok hızlı. Bravo.
Bravo. Vallahi güzel. Hakikaten bravo yazdım. Adam maşallah hak etti vallahi. Bravo'yu. Sizce? Ben otururum buralara abi. Bir katil olsak geberteceğiz abi. Bir katil olsak geberteceğiz abi. Hiç katil olmayız biz bu oyunda. Şansı bağlı işte katil olmakta. Ya neden ben, neden? Sakinim. Şu an %100 sakinim. Yeter lan, yeter yeter. Neden ilk önce ben geberiyorum? Neden? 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 Bir insan böyle mi oluyor? Şerif olduğunda da masum olduğunda da yeter. O değil, 2 saat kovaladı be. Şu an siz neler olduğunu görmeyeceksiniz ama çok uzun şeyler oldu. Zeylak. Yok leylak. Ley, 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 lak. Lak, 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 lak. Otur bakayım şuraya. Ne basıyorsun lan? Basmasana kızım. Basmayın. Millet gider 10 şansla katil olur. Biz gideriz şerif olur. Ne biçim dünya lan bu? Ne başladı? <laughs> Şu an dikkatli oynamaya çalışıyorum şu an. Gördüm. Mavi bıçaklı. Ananın, ya çok yanlış bir yere girmiştim. Canım facecam açmak istedi.
Ya videoyu bitirsem mi? Ya videoyu bitirsem mi? Şu an kararsız kaldım. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna gelme kararı aldım. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bye bye.